Zeytin kızım.
Baba.
Kalk.
Kızım.
Hadi. Zeytin kızım gel. Hadi getir topu bana. Hadi. Hadi bırak topu, topu bırak. En korkuyorsun bak. Zeytin, sen adayı sevdin mi? He, ada seni çok sevmiş. Zeytin.
Baba, mamasını yedirdim. Topu ama.
Hadi. Ay Allah. Zeytin kızım. Ay. Topu bırak.
Baba ver ver.
Hoppa. Zeytin. Sen çok mu sevdin Zeytin'i?
Taradım bir de maması acıkmış.
Hop.
Baba ver ver.
Hop, hadi. Hop. Allah.
Ver ver ver. Baba elimi yapıştırıyorum tuttu.
Olsun, sileriz ellerimizi. Ağzına sürme ellerini, tamam mı? Köpeğin salyası oldu. Zeytin. O kızım.
Ay. Baba saldırma o gıcık bebek.
Zeytin.